sekiz Mart gecesi, saat gece on iki buçuk. Öncelikle bu videoyu çektiğim için, daha doğrusu belki de bu videoyu insanlar izleyecek, insanlara ulaşacak. Bunun için çok özür diliyorum. Yani şu anki söyleyeceklerim, ruh halim vesaire kimseyi etkilemek istemem. Ama ben şu anda e, ileriye baktığımda, yani ileriden geçmişe doğru baktığımda görmek istediğim bir ruh halindeyim. Şu an ağzımdan çıkan cümleler, işte ne bileyim hissettiklerim, duygularım şu an gerçekten bu noktaya bakmak istediğim, yani bakmak istediğim bir noktadayım. Öyle bir gündü bugün benim için. Ee, kötüydü. Kötüydü. Gerçekten kötüydü. İşin e, mezuna kalmadan önce işin psikolojik boyutunun bu kadar zor, bu kadar yani insanı içine çeken bir e, şeyin olduğunu düşünememiştim. Yani bilmiyordum. Ama her şeyden önce tebrik ediyorum yani. Kendimi bir kez daha tebrik ediyorum. Güçlü kalabildiğin için her şeye rağmen oturup masa başına geçip ya ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, sen aklında tutman gereken şeyler var senin. Senin bir amacın var. Senin bu senenin e, bir amacı vardı. Bir şeyler vardı. Bunu hatırlatıp kendimi kaldığım noktadan devam ediyor olmam gerçekten bugün etkiledi yani beni ve bu yarın daha güzel olacak. Tamam, bugün böyleydi. Bugün kötü hissettim. Bugün içimde bir şeyler koptu gitti belki de ama ben kendimi tebrik ediyorum. Yani şu noktada gerçekten böyle bir zamanda bile böyle kötü hissettiğim, yani bugün kendime bahane üretebilirdim. Evet, yani bugün kötü hissediyorum. Yani çalışmasak da olur diyebilirdim mesela ama böyle bir noktada bile, böyle bir noktada bile hedefime yürüyebildiğim için çok tebrik ediyorum kendimi, ne olursa olsun. Sırf kötü hissediyorum diye çok daha sıkı sarıldım. Çok çok daha iyi çalıştım. Normaldekine göre enerjim çok çok daha iyiydi. Ve bunun artık bir psikolojik bir şey olduğunu da görmüş oldum. Ve şu an çok dinç hissediyorum. Kendimi güzel hissediyorum. Ne olursa olsun hedefime bağlı kalmış hissediyorum. Böyle bir zamanda. Yani birçok kişi yani bugün benim yerimde olsa belki de hiçbir şey yapmazdı yani. Salar kendine giderdi ama ben öyle yapmadım bugün. Ne olursa olsun kendime bir kez daha hatırlatıyorum bunu. Ne olursa olsun yoluna bakmam gerekiyor. Bu noktada gözlerimi kapatırım, kulaklarımı tıkarım gerekirse ama ne olursa olsun bu sene benim senem olacak. Yani bunu net bir şekilde söylüyorum. Çalışmalarım da hiçbir şekilde etkilemesine izin vermeyeceğim. Ya tabii ki sonuçta insanız yani. İnsan farklı hissedebiliyor. Her gün insanın aynı şekilde geçmiyor. Ama dediğim gibi ben bu güçlü duruşumdan dolayı, güçlü karakterimden dolayı da kendimi bir kez daha tebrik ediyorum. Dediğim gibi yani az bir zaman kaldı. Çok az bir zaman kaldı. Yani şu önümdeki yüz gün, doksan gün sonra e, ne olacak, ne bitecek, nasıl bir sayfa açılacak? Yani o kadar çok merak ediyorum ki ve o kadar kıymetli ki şu zamanlar. İleriye de geriye baktığın zaman şu zamanların o kadar kıymetli olduğunu göreceğim ki. Yani çok net bir şekilde görebiliyorum bunu ki zaten iki kere mezuna kaldım. İki sene hayatımdan iki sene ya. Hayatımdan iki sene ben bunun için verdim. Fazladan iki seneyi.
Ta-, tabii ki bunun bir pişmanlığı yok ama iki sene dile kolay ya. iki sene insan ömründen iki sene gidiyor. Ve sadece üç ay kaldı. Ortalama üç ay kaldı. Ve ben bu noktada hiçbir şeyin bir daha kendimi etkilemesine izin vermeyeceğim. Vermedim de ne olursa olsun, hayatta ne olursa olsun önce, e, kendim mutlu olmasını öğrenmem gerekiyor. Ben böyle düşündüm bugüne kadar. Yani benden bir tane var, senden bir tane var, bizden bir tane var. Yani hepimiz özeliz. Bu yüzden ne olursa olsun sorumluluklarım var. Aileme karşı, ailemin de mutlu olmasını istiyorum artık. Kendimin öncelikle mutlu olup daha sonra ailemin, daha sonra benimle bu mutluluğa, mutluluğa sevinilebilecek insanların mutlu olmasını istiyorum. O yüzden sadece kendim için yaptığım bir şey değil bu. Gerçekten bu noktada, e, ne bileyim, gerçekten gönülden isteyenlere, tabii hepimizin ailesi ister. E, bir şeyler başarmamızı, bir şeyler yapmamızı. Bunu bir noktada sadece kendimiz için yapabileceğimiz bir şey değil. Yani şunu demiyorum ben, ben sadece kendim için çalışıyorum. Hayır, ben çalıştığım zaman, başardığım zaman ne olacak? Ya ailem sevinecek en başında. Hani her ne kadar onlarla çoğu şeyde ters düşsek de en son dönüp dolaşıp sarıldığımız ya da dönüp dolaşıp, e, onların kucağında buluyoruz kendimizi bir şekilde. O yüzden onların da mutlu olmasını istiyorum. Kendimden sonra önce kendim mutlu olacağım. Daha sonra onlar. Yani mesela şunu da çok isterim. Mesela benim dört tane kardeşim var yani. Dört tane kardeşim var. Ve ben, e, bir abim ablam olsaydı ve onların bir şekilde bana örnek olmasını isterdim. Ve yani şöyle baktığı zaman şunu diyebilmesini istiyorum. Ya bak benim abim böyle yani hani bu noktada buraya kadar gelmiş, çalışmış, uğraşmış. Hani ben de örne-, onu örnek alayım. Ya bu benim için çok kıymetli. Ben bunu çok kıymetli görüyorum. Mesela şöyle, e, ben mezuna kalmak için çok direndim. Hani mezuna kalmak istiyorum lafını geçirsene kadar çok direndim. Ama mesela eğer ben şu an başarırsam, ileride kardeşim böyle bir düşüncede olursa bu sefer şu olacak. Ya bak hani abisi mesela bunun örnek. Hani abisi de arkasında. Bu, bu düşünceler çok iyi. Bir noktada aslında o insanları etkilemiş oluyorsun. Yani, e, kimse kimsenin kaderini etkileyemez gibi konuşmak istemiyorum. Eğer ben, e, benim nasıl olduğum, benim nasıl gittiğim bir noktada mesela kardeşlerimi de etkileyecek. Bunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu sadece benim tek başıma verdiğim bir mücadele değil. Kimsenin öyle olduğunu düşünmüyorum. O yüzden elimden gelenin en iyisini yapacağım. Her ne kadar kötü olursa olsun. Bugün kötü de kötü hissetmiş de olabilirim. En azından ben bunu yansıtmadım. Masada bunun hakkını verdim. Yarın çok daha güzel olacak. Yarın erkenden gideceğim. T Y T denemesiyle başlayacağım zaten. Do-, dokuz gibi başlarım. yüz otuz beş dakikadan bir dakika fazla vermeyeceğim. Çünkü bunun zararını görüyorum. Yani o matematikteki o hani trik yapamıyorum artık böyle hızlı bir şekilde. O mesela kaybediyorum yavaş yavaş onu. Öyle hissediyorum en azından. yüz otuz beş dakikadan bir dakika fazla vermeyeceğim. Ve iki bin yirmide de yüz altmış beş dakikaydı ve ben sınavdan çıktıktan sonra süre yetişmedi dedim. Ve gerçekten ben şunu düşünüyorum. yüz altmış beş dakikayı kendini çok kaptıranların, yani sınavdan sonra, yani ben kendimi şu an yüz altmış beş dakikayı kaptırırsam sınavdan sonra sürem yetmedi diyebileceğimi düşünüyorum. E, çünkü biz bunu iki bin yirmide de yaşadık. Yani o ilk bin yapan arkadaşlarım vardı ve hani sınavdan sonra konuştuk. Nasıl gitti, nasıl geçti? Adamın dediği şu. Abi ben yapamadım dedi. Ben normal sürede on beş yirmi dakika arttırıp mesela kontrol ediyordum dedi. Ben artı otuz dakika verildi. Yani hepsini çözdüm ama kontrol edemedim dedi mesela adam. Hani o adam bile onu diyememişti. Çünkü neden? Kendini adapte etti. yüz altmış beş dakikaya adapte etti. O yüzden ee, ne olursa olsun kendim yüz otuz beş dakikadan bir dakika fazlası olmayacak. Ha, aşağısını çekerim daha iyi olur. Uğraşırım en azından. O şekilde hem de e, odağım da daha fazla oluyor. Süre arttığı zaman benim odağım kayıyor. O şekilde bugün böyleydi. Yani çekmek isterim bu videoyu. Kendimi görmek isterim ileride. Şu an bu halimi. Yani belki de biraz uzun bir video olmuş olabilir. Kendime tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın çok daha güzel asılacağım. Ve bu işin sonunda da yüzler gülecek. Yani artık gülmek istiyorum gerçekten. Hani şu gülmeye bile hasret kaldık. Teşekkür ederim.